Bakın.
Ya abi oy verdiğinize sorun.
Bugünkü kaosun,
Oy ver, ben yapmadım, oy verdiğinize sorun.
bugünkü kaosun geldiği nokta, gençliğin de boş olduğu nokta 12 Eylül'de 1980 darbesine yapılan atılmıştır. Kenan Evren ve Boş General, biz dedi ki Kenan Evren televizyondan bağırdı. Biz yeni yetişen gençliği ya topçu ya popçu yapacağız dedi. Bütün bakın tribünlere şeylere.
Kenan Evren'e mi bağladık bunu şu an?
Bir dakika onlar efendim temelini attılar. Bugünlere gelmemizin sebebi. Çünkü topçu ve popçu yaptılar. Eğitimin içini boşalttı. Eğitimin içini boşalttılar. Kapitalin iki temel unsuru vardır, ana damarı. Birincisi ırkçılık, ikincisi de dindir. Bu iki enstrümanı kullanırlar hep. Bu ülkede 52 tane cemaat var. Nereden beslenirler? Ülkeye katkısı nedir? Ne yaparlar bunların?
52'den çok fazla bildiğim kadarıyla.
Fazla da benim bildiğim 52, belki daha fazla.
Evet, çok fazla.
İşte bunların gelişmelerinde şeyden iki şeye dokunmadılar. 80 darbesi. Bir PKK'ya dokunmadılar, bir de cemaatlere dokunmadılar. Geri kalan hepsine dokundular. Çünkü bugünler hazırlamak. Çünkü Orta Doğu Amerika'nın BOP projesini hazırlamak için. Onu da sağ olsunlar damar damar ülkeyi pare pare böldüler. Şimdi evet aynen onların ürünüdür efendim.
Cemaatler onun bir şeyi mi diyorsunuz? Yansıması.
Gelişmekte olan, çünkü hiçbir hastalık kuluçka döneminde kendini belli etmez. Ne zaman palazlanır o zaman su yüzüne çıkarlar. O zaman çıkarlar. İşte meydanlarda ta gidiyoruz yargı organlarda, mahkemelerde şeriat deyin bağırıyorlar. Yani cumhuriyet elden gidiyor efendim. Devlet elden gidiyor. Olay bu. Bu ülkenin şeyini, temelini götürüyorlar. Atatürk'ün yaptığı tırnakla kazıdığı bir memleketi yok ediyorlar. Asıl memleket, asıl şey. En büyük tehlike cehaletin örgütlü halinde hareket etmesidir. Onu da bunu yapıyorlar şimdi.
Nasıl düzelecek?
Cehalete. Bunu mu? Toplum bir olacak efendim.
Nasıl düzelecek?
Bu vatanı vicdan olan, ahlak olan, layık olan, Müslümanım diyen, dini olan bu ülkeye sarılacak bir olacak. Başka kurtuluşumuz yok.
Ayrışmayacağız, birleşeceğiz, ancak öyle mi kurtuluruz diyor.
Aynen. Herkes kardeş, herkes şeydir. Bu ülke bayrak çatı altında herkes aynıdır.
Doğru söylüyorsun.
Bunu sarılacak. Başka yolu yok.
Olur mu peki sizce?
Olur efendim.
Birleşebilir miyiz?
Olacak efendim. Ne zaman ayağımıza bastım canımız yanmayınca sesimiz çıkmıyor bizim.
Öyle mi diyorsun? Doğru söylüyorsun. İnşallah.
Onun için başka türlü yolu yok.
İnşallah becerebiliriz birleşmeyi.
Birleşmeden başka yol yok.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. <laughs> Yok Hikmet abi. Yok.
Senin dilinde oldum, öyle sakin dinliyorsun ki.
Hayır, sen insan... Bak bana haksızlık yapma Hikmet abi. Sen insanları kışkırttığın için sana tepki veriyorlar.
Tarafında o görüşünü aldım, öyle sakin dinliyorsun ki.
Ya benim görüşüm ne mesela sana göre?
Ama diyelim AK Partili birisi geldi mi kıyamet kopar.
Yok. Benim görüşüm sana göre ne mesela? Sana hayır, sana göre ben CHP'liyim değil mi? Yok yok, sana göre ben CHP'liyim değil mi? Vallahi billahi değilim.
Zafer Partili olduğunu biliyorum.
Evet,
Bak Zafer Partili nasıl kuzu kuzu dinledin?
Bu beyefendiye de dedim, ben De dinliyorum. Ama sen kimseyi konuşturmuyorsun. Kimseyi konuşturmuyorsun. Bak bir treni tuttur.
Erdoğancı oldun mu sözü mutlaka kesilir, kesilir.
Hayır. Kesme. Ama cevap veriyorlar sana, müsaade etmiyorsun Hikmet abi. Şimdi böyle bak yine galeyana getiriyorsun.
Adam benim sözümü kesiyor, konuşturmuyorlar beni.
Hayır, senin sözün hiç bitmiyor ki insanlar sana cevap versin.
Tamam da
Bir bırak da sana cevap versinler.
Gençler, hayatınızdan memnun musunuz? Bir sor bakayım hadi gençler ha burada ha.
Onları sorduk, gençlerle konuştuk. Yeter bu kadar.
niye gençler? Bu gençler
Gençlerle konuştum ben.